Hocam H D P'li Altan Tan kaçırılan ço- İnşallah hocam.
İnşallah.
H D P'li Altan Tan kaçırılan çocuklar hakkında şunları söyledi. P K K'nın gerilla ihtiyacı yok. on bin insan dağda var. E, dağda yer yok. Yüzlerce binlerce reşit insan var dağa gitmek isteyen. Dolayısıyla zorla götürülme ve kaçırılma yok. Sadece ikna var ya da çevresinden etkilenerek dağa kendi isteğiyle çıkan çocuklar var dedi.
Doğru söylüyordur.
Evet.
Doğru söylüyor. Ya şu konuşma doğru. On binlerce P K K'lı var dağda zaten.
Evet.
Yetişkin olup dağa çıkmak isteyen çok fazla P K K'lı var. Bunlar hepsi doğru.
Evet.
Ve çocuklardan, gençlerden de heveslenip dağa çıkmak isteyen çok fazla genç var. Onların hiçbiri zorla çıkarılmamıştır.
Allah hocam.
Yani çok zor zorla muhafaza etmeleri. Böyle bir şey yoktur. Ama tabii devletin yapacağı karşı eğitimdir. Karşı eğitim yapmayıp susarsa devlet, karşı taraf sürekli anlatır. Yollar tek yanlı açık kardeş. P K K için. Tek yanlı açık. Karşı bir yol, karşı bir açıklama yok. Ya devlet zor mu bu? İman hakikatlerini anlatsın, Kur'an mucizelerini anlatsın, İttihad-ı İslam anlatsın. Kendi yapmıyorsa devletin e, görev verebileceği kurumlar var. Vakıflar var, dernekler var. Değil mi? Rahatça yapabilirler. Hatta yollarını açsa yeter.
Evet hocam inşallah.
Ya aç, mesela Nakşibendilerin yolunu aç, Kadirilerin yolunu aç, Nurcuların yolunu aç, eğitsinler. Mesela Güneydoğu'da çok aktif olarak görev yapan Kadiri cemaatler var. Efendim, Muhammed Raşid Erol Hazretleri'nin mübareğin talebeleri var ki bu P K K hareketine karşı çelik set oldu onlar. P K K orayı tamamen kaplardı. Durduranlar Nurcular ve Muhammed Raşid Erol Hazretleri'nin talebeleridir. Güneydoğu'daki çelik set onlardır.
İnşallah.
Tabii bizim fikri, ilmi çalışmalarımız, kitap çalışmalarımız e, geniş zeminde, arka zeminde e, Majuna hattı gibi, Seddi Zülkarneyn gibi sırtlarını oraya dayıyorlar tabii. Ondan sonra rahat rahat bastırıyorlar.